Şurada şurada zarar görebilirim bundan. Bakın, imanın tadını tadanın iki tane. Kim sevdiğini Allah için sever.
Cenaze namazı için buraya geldiniz, acımıza iştirak ettiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Tabii çok e, acılı bir günümüz. Ancak inananları, müminleri teselli eden e, bizim inancımızda iki önemli unsur var. Bunlardan bir tanesi şudur: ölüm bir son, bir bitiş, bir yok oluş değildir bizim inancımızda. Bir başka hayat kademesine geçiştir. Cenab-ı Hak çoğumuzun sık sık okuduğu Mülk Suresi Tebareke'de ikinci ayette اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor. Yani ölümü ve hayatı yaratmıştır imtihan için. Ölüm ve hayat birbiri arasında devrediyor. Biz yoktuk, ölü hükmündeydik, dünyaya geldik, tekrar ölüyoruz, başka bir hayata geçiyoruz. Dolayısıyla e, bu bir yok oluş, son oluş olmaması hasebiyle ölenlerle olan bizim temasımız burada da ama biz öldükten sonra da öbür alemde devam edecek. Buna inanıyoruz. İkinci husus da şudur ki biz yine inanıyoruz. Ahiret hayatı bu dünya hayatından daha hayırlıdır. Yine Duha suresinde Cenab-ı Hak dördüncü ayette velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ahiret senin için bu hayattan, dünya hayatından daha hayırlıdır diyor. Dolayısıyla daha kaliteli, daha iyi bir hayata buradan geçmiş oluyoruz. Bütün bunlarla beraber işte Cenab-ı Hakk'a olan imanımız, ahirete olan imanımız bizi teselli ediyor, müteselli kılıyor. Tabii benim e, erkek kardeşim yok. Murat Kamil Tırpancı'yla biz e, yaşıtız. Benden on gün büyük idi. Bütün çocukluğumuz, gençliğimiz ve bugüne kadarki hayatımız beraber geçti. Benim kardeşim hükmündedir. Kendisiyle ilgili benim şahsen e, kanaatim, tezkiyem her zaman aynı geçerlidir. İyi niyetli, hiç kimse hakkında kötü bir e, düşüncesi olmayan, kalbinde bir kimseye karşı nefret, husumet, düşmanlık bulunmayan nadir insanlardan biriydi. Benim şehadetim budur. Sizler de kendisini tanıyorsunuz, tanıyanlar var. Ee, Hayatındayken mümin, salih bir kul olduğuna şehadet eder misiniz? Ederiz. Şehadet eder misiniz? Ederiz. Şehadet eder misiniz? Ederiz. Dünya hayatına dair hak hukuk vardır. Ben tabii kendisinin bir kardeşi olarak varsa bir hakkı hukuku olan her zaman ben buradayım, benden talep edebilir. Ama hakkı hukuku olanlardan bir helallik talep edelim. Hakkınızı, hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah razı olsun cümlenizden. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Makamını cennet eylesin.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
عذاب الآخرة بحرمة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا ومن.